Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim. Ondan önce kısaca bugünkü Bursa sonuçlarına bakalım. Yine güzel bir mesaj gelmiş. Bir arkadaş beni eleştirmiş, işte bir günde verdiğim bir tek gelsin diye. Entrevista'yı küçük oynayanlar tek versin demiştim arkadaşım, onu duymamışsın herhalde. O geldi yani. Tabii ki şeyden yattık yani, o Kipsu'ya çok güvendik, hiç koşmadı. Yani Maximus Boy'un kaçacağını ben dünden söyledim. Yani Final Drive'ın sahiplerine söylüyorum ya kardeşim, siz açık yarışa atı kaydetmişsiniz. Bu at kaçmadan hiçbir yarış başarılı olamamış bir at. Maximus Boy'un da öne gideceğini biliyorsunuz. Madem atınızı kaçırmayacaksınız, niye boşu boşuna kayıt parası veriyorsunuz? Ya bu at bekleyerek yarış mı yapabilir? 2-3 gidiyorsunuz. Önde Maximus Boy temposunu bozmadan gitmiş. Son 846-60 yapmış. Son 846-60 ise 1220, 121, 400'sen 81, 600'sen 75. Yani ilk 1200'ünü 1.15 geçmiş. Yani rahat geçmiş denilebilir yani. Yani atla yarışın böyle gideceğini bilsek zaten Maximus Boy'u tek veririz. Biz dedik ki yani Steps of Iron gider. O da bekledi. Madame Ludmila önleri isteyen bir at. Yani Final Drive'ın bu kez illaki ısrar edeceğini düşündüm. Neden düşündüm? Çünkü İstanbul'da beraber koştular. Final Drive yine en geri geldi. Yani biz de at sahipliği yaptık. Biz de at koştuk. Yani atının stilini bileceksin kardeşim. Atın eğer ya bu yarışı atını kaydetmeyeceksin, öne gitmeyeceksen yahut da gidiyorsan ısrar edeceksin. 300 metre ısrar etseydi Maximus Boy bırakır 2 giderdi. Yani ben size söyleyeyim, 300 metre ısrar etseydi Final Drive Maximus Boy 2 giderdi. Ama ısrar etmediler. Ne oldu? 6. oldun. 5. bile olmadın. Yani tabii bu onların tercihi, onların şeyleri. Eleştirebilir insanlar. Bu at yarışı böyle bir şey. Yani lanet bir şey. Başarılı olursun, görünmez. 2 gün kötü gittin. Herkes konuşur. Reis Anlı'yı verdim 3. at. Kim vermiş? 9. at AGF'de. 15-60 Ganyan. 3 milyar verdi altılı. Altılıya 3 milyar verdiren at. Ona bakıyorsan. Yani o eleştiren arkadaşa söylüyorum. Her neyse kardeş, beğeniyorsanız izleyin. O arkadaşa söylüyorum. Beğenmiyorsan izleme. Yani bir sürü tahminci var abi. Adamlar 3 kişi 4 kişi yorum yapıyorlar. 4 ayrı tahmin veriyorlar. Bütün atları söylüyorlar ya. Biz de mi öyle olak o zaman? 1 milyarlık kupon verek. Bütün atları söyleyek. 3 farklı yorumcu çıkıyor. Ben dikkat ediyorum. Bir de moderatör diye bir şey koymuşlar. Bir de moderatör bir şeyler söylüyor. Bunu da ekleyeyim. Senin kuponuna şunu ekledim, bunu ekledim. Bir bakıyorum kupon 500-600 olmuş. Yani ne yapalım yani şimdi biz de mi öyle yapalım? Yanımıza 2 tane bilmeyen arkadaşı alıp onların önüne atlara söylettirelim. Öyle tahmin mi yapalım? Veya 2 tane antrenör arkadaşımızı arayalım, onlara bağlanalım. Yani tuttuğumuzu vermeye çalışıyoruz.
Yani beğeniyorsan izlersin, beğenmiyorsan izlemezsin kardeşim. Yani bu kadar basit. Bu altılı zor iş. Her gün herkes altılı mı yakalıyor abicim? Bana bunu söyleyin yani. Ben bazen vallahi yani diyorum ki bu işi bırakayım. Ama gerçekten hani bizi seven insanlar da var. Zaman zaman başarılı olduğumuz insanlar da var. 2 gün önce İzmir'de benim grubumdan bir arkadaş 19 milyar yakaladı. Kendisi yakalamış. Kelemerli Reis tutuyor, eklemiş. Bir tek bizden almış, bir tek de kendine koymuş. Bora Bey'i tek koymuş. Biz de Michael'ı tek vermiştik. İki tekli oynamış, 19 milyara yakaladı yani. Biraz da kendinizden bir şeyler ekleyeceksiniz yani. Şimdi ben yarın birinci koşuda 2 numara kumantayı vermiyorum. Benim ilk altılı şablonuma bakıyorum. 5, 5, 25, 50, 100, 12 liralık kupon. Sen atıyorum yani kumantayı tutuyorsan ekle kardeşim. Geçiyorum tahminlere. Birinci koşu 4 numara Bamsi Bey. Bu kez kumantaydan 5 kilo hafif. Yani bir aksilik olmazsa bu kez kazanabilir. 1 numara Serhat Fırtınası da bana göre rakibidir. Ben 4-1 veriyorum. Siz tuttuğunuz atı ekleyin. İkinci koşuya geliyorum. Taylarda 7 numara White Tunava'yı diğer rakiplerinden farklı gördüm. Papa Clem yavrusu çime gider diye düşünüyorum. Her ne kadar annesinin başarılı olan yavrusu Hopeful genelde hep kumda başarılı olmuş olsa da babadan çime gider diye tahmin ediyorum. White Tunava'yı idmanda beğendim. Diğer atlar da çok fazla hoşuma giden olmadı. Riske gireceğiz. 7 numara White Tunava'yı tek atacağız. Geldik günün 3. koşusu. Yarın muhtemelen Kör Baba favori çıkar ama ben 2 numara Repairman'in ilk yarışını çok beğendim. O gün de vermemiştim ya da çok atta vermiştim. Tam hatırlamıyorum. Yani kendinden emin düzgün aksiyonları vardı. İdmanda da çok beğendim. Ben 2 numara Repairman'e de banko veriyorum. Ha, siz istiyorsanız yanına 1 numara Kör Baba'yı yazın. Ama ben yazmayacağım kendi kuponumda. 2 numara Repairman banko. Geldik günün 4. koşusuna. Yarış düşündüğümüz gibi giderse onu da belirtelim. 4 numara Vampir bu yarışı kazanır. Yani nasıl giderse Erkmen, Çığ Güzeli, Efkarlı Efe, zaman zaman Şirin mi Şirin, Güzel Çocuk, Bir Tanem gibi hızlı atlar var. Tabii ki hepsi birden numarayı almayacak ama illaki yarış temposu artacaktır. Artık Vampir'in de kazanma zamanı geldi. Büyük bir aksilik olmasa kazanır. İsteyenler tek atabilir. Ama son yarışında o gün YouTube'da verdim mi vermedim mi hatırlamıyorum ama 10 numara Benzenci'yi son atta olsa vermiştik. Evet, YouTube'da vermiştik, hatırladım. Son yarışta iyi koşan Benzenci de yani hızlı gidecek bu yarışta sonlarda güçlü gelebilir. Vampir'in tek rakibidir bana göre, benim görüşüme göre 4-10. Ama önce 4 küçük oynayanlar Vampir'i tek düşünebilirler. Geldik 5. koşuya. 3 numara Arap Çelik bence çim atı. Kumda boşuna koşuyorlar sahipleri bunu. Müslüm Çelik de bir start çekmiş. Önlerde konumlanıp düzgün bir sprintle bu yarışı kazanabilir. İdmanda iyiydi. 8 numara Sıkıdost son yarışta beni hayal kırıklığına uğrattı. Daha doğrusu 2 yarıştır hayal kırıklığına uğratıyor. Ama bu kez Kocakaya binmiş. Ekürüsü de var, yazacağız. 1 numara Al Zenginoğlu iyi koşabilir. 9 numara Bak Yavru sprinter bir at, yarış hızlanabilir. Düşündüğümüz gibi hızlanmaz da yarış yavaş giderse 6 numara Hardy'nin son yarış derecesi fena değil. Önde boş kalırsa etkili olabilir. 3, 8, 1, 9, 6.
6. koşuya geliyorum. Zor bir yarış olduğunu söylemem lazım. Yani Gürsoyan, eski Gürsoyan olsa bu atları geçer de zaman zaman problemleri nüksediyor. Zannediyorum beklenen performansı gösteremiyor. Biraz da yaşlandı ama yine de ilk at 3 numara Gürsoyan. 2 numaralı Atiba son yarışta bankomuzdu, kazandı. 5 numara Bedestan önde yalnız kalırsa etkili olabilir. 1 numara Honorable ve 7 numara White Spear diyorum. Burada kimi yazmadık? 4 ve 6'yı yazmadık. 6 startta kalıyor. Herhalde bu Serhat Kansu'yu o yüzden bildirdiler. Belki bu çalıştırıyordur. İdmanda Halil Köse gördüm ama belki start provalarında bu yapıyordur. Bu at bu çocukla çıkıyorsa belki öyle deniyorlardır diye tahmin ediyorum ama bugünlük şans vermiyorum. 3, 2, 5, 1, 7. 7. koşu. Benim kafamdaki senaryoyu söyleyeyim. Büyük ihtimalle 4 numara Tunç daha baskı yapıp liderliği alıp gidecek. Özaydın onu takip edecek. Özaydın'ın son yarışını beğenmedim. O gün Sarıyerli'yi tek verdik ama Leonidas kazandı. Biz altımız yine 5'te kaldı. 6 iyi para verdiydi. Bugün 4 numara Tunç'la kaçacak, bitirecek diye tahmin ediyorum. Küçük oynayanlar tek düşünebilir ama olur da yanılırsak, Özaydın da çok baskı yaparsa, ikisi birbirini temizlerse, ateş alan da dahil olursa Sarıyerli'ye gün doğar. 3 numara Sarıyerli ciddi rakibidir. Ve en son olarak da yine de Özaydın kalite kalitedir. Belki son sentetiği yapamamıştır. Bu kez farklı koşabilir. Kalite bir attır. 4-3-2 sırasını veriyorum. Ateş alanı yazamadım. Kurgu büyüyor. 8. koşuya geldik. 1 numaralı Aydınus. Yani idmanları çok iyi. Kendinden emin aksiyonları var. Annesi Makademya'yı tanırım. İyi bir attı. İyi bir kısraktı. Muhtemelen yani annesinden biraz aldıysa çok iyi koşacaktır. Baba da Kuloğlu. Çim'de çok etkili bir yarış bekliyorum. 1 numara Aydınus'tan. Yani baktım baktım çok da rakip göremedim. Yani bir tek 4 numara Stone Actions'ı önereceğim ama bütün kardeşleri kumda başarılı olmuş. Gerçi atlar ilk yarışlarında kum çimi ayırmayabilirler. Benim atım vardı Ezgili. Ezgili ilk yarışında çimde ikinci oldu. Ondan sonra Gökhan Kocakaya binmişti. Kocakaya geldi, dedi ki bir daha çim koşmayın dedi. At sakat olur dedi. Gerçekten de bir kez daha çim denedik bir yıl sonra. Müslüm Çelik'in dedik, o da aynı şeyi söyledi. Atı çim koşmayın sakat olur dedi. Hep kum koştuk. Yani ilk yarışında çimde ikincilik yaptı ama atlar ilk yarışında ayırmayabilirler. Dolayısıyla 1 numara Aydınus'a 4 numara Stone Actions'ı rakip olarak öneriyorum. 1-4. Günün son ayağına geldiğimizde zor bir yarış. Startta kalmaz ise 6 numara Simonetta iyi koşar. 10 numara Royal Eagle son dördüncü fena değil. 13 numaralı Banu 5. Banu 5. Bu at iyi. Yani son yarışta iyi koştu. Yalnız uzunu yapabilecek mi? Uzun ara sonrası bir altıncılık yaptı güçlü grupta. 52 kilo yine de yazalım. Biraz yetersiz gördüm idmanlarını ama atın yarışını beğendim. Yazalım, bu grupta her at gelebilir çünkü. 4 numara Memento. 3 numara Docile Girl.
12 numara Carvella. Bakın bu atta 50 kilo koşuyor. Bir yarış gördü. Start problemleri vardı. Çözülmüş gibi düzgün çıktı geçen gün. Mehmet Nuri Sunkar 50 kilo ile iyi bir yarış yapabilir bu atla da. Yeriniz kalırsa 11 numara White Rose ve 14 numara Steel Winner'ı da ekleyin. 6, 10, 13, 4, 3, 12. Yeri kalan arkadaşlar 11 ve 14'ü de eklesinler. Hepinize bol şanslar Ankara'da. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun. Mesajlar ve yorumlar için teşekkürler. WhatsApp grubu için numaramız 545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hayırlı.